Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Yalova Şubesi Zeynel Abidin Aşkına Birlik Lokması adı altında Aşure Günü etkinliği gerçekleştirdi. Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Yalova Cemevi'ndeki etkinlikte duaların okunmasının ardından aşure ikramı yapıldı.
بحرمة محمد وآله. اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم بلغ وأوصل ثواب ما قد غري من آياتك الكريم.
Yalova Şube Başkanı Fikri Demir burada yaptığı konuşmada etkinliklerine katılanlara teşekkür etti.
Siyaset Makamı, Sayın Valim, Milletvekilim, STK Başkanları, siyasi parti temsilcilerine çok teşekkür ediyorum. Burası Pir Hünkar Hacı Bektaş'ın dergahıdır. Burası Anadolu'ya İslamiyet'i yayan Hoca Ahmet Yesevi'nin eline, beline, diline, yani şu anlamda Pir Hünkâr'ın deyimiyle 72 millete bir nazarda bakalım. Gelin canlar bir olalım, iri olalım, diri olalım. Gök kubbenin altında hepimiz biriz. Onun için Yaradılanı severiz, Yaradan'dan ötürü diyoruz. Onun için bugün burada aşuremizi paylaşmaya gelen tüm canlara teşekkür ediyorum. Şükranlarımı iletiyorum. Sağ olun, var olun. Çok teşekkürler.
Programa Yalova Valisi Muammer Erol, CHP Yalova Milletvekili Özcan Özel, İl Emniyet Müdürü Hakan Fındık, Subaşı Belediye Başkanı Turan Canbay, AK Parti İl Başkanı Mulim Bağatar, MHP Yalova İl Başkanı Namık Özde katıldı.
Ya ilahi ya Rabbi, dost doğru olan sıratel müstakim olan yoluna ilet bizleri. Şah-ı Şehidi Kerbela İmam Hüseyin'in izinden yürümeyi her daim nasip eyle bizlere ya ilahi.